Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İki duyuruyla başlıyorum. Bir tanesi, geçen yayınımızda size demiştim ki ya iki yüz bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Hakikaten yedi yüz abone falan kalmıştı. Şöyle biraz desteğinizi artırın, iyi olur, bir iki yüz bini aşalım, bir moral olur falan demiştim. Vallahi tahminlerimin çok ötesinde geldi desteğiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. üç bine yaklaştı şu ana kadar ek abone. Burada lütfen durmayın, burada devam edin. Çünkü şimdi size vereceğim haber gibi e, hakikaten bağımsız yayıncılığın farkını görüyorsunuz. E, e, şeyi, desteğinizi kesmeyin. Aman e, sadece kendim için de söylemiyorum. Bağımsız yayıncılıktan desteğinizi kesmeyin çünkü hali görüyorsunuz. Çok şey söylemeye de gerek yok ama tekrardan çok çok teşekkür ederim her birinize. Şimdiye kadar olan ve olacak yardımlarınız, destekleriniz için. İkinci duyurum, Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, danışmanı Ahmet Özgür var, baş danışmanı, Meclis Başkanı'nın. Onun bir açıklamasını vereceğim. Hatırlayacaksınız yine geçtiğimiz yayında Numan Kurtulmuş'un işte bu yapay zekanın şey, zekayı şeytani bir oyun olarak nitelediğinden söz etmiştim. Bunu eleştirmiştim. Ee, ve Fatih Kacır, Sanayi Teknoloji Bakanı'nın da ondan önce yaptığı konuşmada yapay zekanın ne kadar önemli olduğunu, e, ne kadar e, işte teşvik edileceğini ve hükümetin de bu konuya önem verdiğini söylediğini ama sonra da e, Sayın Kurtulmuş'un işte buna e, tezat bir açıklama yaptığını söylemiştim. Ahmet Özgür diyor ki bu tam o, o bağlamda konuşulmadı diyor. Tam öyle değil diyor. O yüzden ben size tam e, o kısmını e, okuyacağım şimdi. Diyor ki Sayın Meclis Başkanı, e, önceki şeylerini e, tekrar edeyim. E, mesela yapay zeka gözyaşının değerini biliyor mu? Yapay zeka bir özür dilemenin ne anlama geldiğini anlayabiliyor mu? E, ki bunu da aslında siz sorabilirsiniz mesela yapay zekaya özür dilemek ne anlama geliyor diye bir cevap veri-, veriyor. Yapay zeka bir sevincin kederden nasıl ayrılabileceğini bize anlatabiliyor mu? Dolayısıyla şimdi kısmına geliyoruz. Dolayısıyla insanın yerine geçmesi planlanan yapay zekanın asla insanın yerine geçemeyeceği de fevkalade önemli bir hakikattir. Bunun için çok tehlikeli olarak özellikle yeryüzünde devam eden şeytani bir oyunun parçası olan insansızlaştırma sürecinin bir aracı olarak yapay zekanın kullanılmasına müsaade etmemeliyiz. Yapay zekanın gelişmesi insana hizmet ediyorsa, insanın varlığına katkı sunuyorsa, insanın huzur ve adaletine katkı sunuyorsa hiç şüphesiz insanidir. Buna, bunda katılmayacak bir şey yok. Ama Sayın Meclis Başkanı diyor ki bir şey var, bir şeytani oyun var. Dünyayı insansızlaştırma oyunu var diyor.
Yani nasıl dünya insansızlaştırılacak bilmiyoruz. Onun bir parçasıdır yapay zeka, bu yönüyle izin verilmemelidir diyor. E, bu tabii e, çok farklı ama buradan hani bir gazeteci mantığıyla şeytani bir oyun olarak yapay zekanın adlandırıldığında e, ya da tanımlandığını da çıkarmamak çok zor. Onu da söyleyelim ama biz açıklamayı da yine e, bağımsız yayıncılığımızın bir gereği olarak sizlerle paylaşıyoruz. Burada bir şey daha var. Ben bunun örneğini verirken ya e, işte Einstein e, atomu böldü ama atom bombası yapılacağı, o her şey kötüye kullanılır e, teknolojide demiştim. Hemen dikkatli izleyicilerimiz beni uyardılar. Atomu parçalayan Einstein değil, Niels Bohr, Rutherford falan gibi fizikçiler dedi. Google'dan bakabilirsiniz. Einstein bu işin teorisini yapan kişi. Ondan sonra dolayısıyla dikkatli izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bu bir kasıt değil, bu tamamen hani bir genelleme diyebiliriz. Çünkü e, hakikaten Einstein'ın bu konuda yaptığı katkı çok büyük. E, atomun parçalanması teorisine. E, yoksa Niels Bohr, Rutherford ve diğer fizikçileri biliyoruz. Ama uyarılara teşekkür ediyoruz. Şimdi gelelim günün haberine. Günün haberi e, başlıkta da e, okudunuz gerçi. Günün haberi e, şey e, C H P lideri Özgür Özel. C H P lideri Özgür Özel'le bir konuşma yaptım. Telefonda konuştum. Kendisi Manisa'dan İstanbul'a dönüyordu. Hafta sonu şeydeki programlarını, hem Manisa hem İzmir'deki programlarını iptal etmişti. Programların ne olduğuna da geleceğim de iptal etme nedeni hafta sonu cumartesi sabahı yapılan tutuklamalar. Biliyorsunuz gözaltılar. İstanbul'da elli üç kişi daha gözaltına, gözaltı kararı alındı. Onlardan kırk yedi kırk sekizi zannediyorum gözaltında. Diğerleri aranıyor. Ee, neden? İmamoğlu davasıyla işbirliği ya da ilişkisi nedeniyle. E, fakat tabii enteresan olan bir gün önce, yani yirmi altı Nisan sabahı bu gözaltılar yapılıyor. yirmi beş Nisan sabahında ne oldu? yirmi beş Nisan sabahında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Su Kanalizasyon İdaresi dedi ki ya bu TOKİ'nin Kanal İstanbul'un bir parçası olarak İstanbul'da e, Sazlıdere Baraj Havzası'nda başlattığı inşaat e, şeydir, yasa dışıdır, kaçak inşaattır. Bir ay kendilerine mühlet veriyoruz yirmi beş Mayıs'a kadar. Ondan sonra bunları işte kaldırsınlar, yoksa biz zabıta e, marifetiyle bu inşaatı durduracağız demişti ve bunu diyen herkes, bu konuyla bağlantılı herkes e, ertesi sabah gözaltına alındı. Ertesi sabah gözaltına alındı. Bunu tabii hem Ekrem İmamoğlu Silivri'den yapılan yaptığı açıklamada hem e, Özgür Özel Mersin mitinginde dün Doğrudan şeyle bağlantıladılar. Yani İmamoğlu davasıyla Kanal İstanbul davası zaten Özgür Özel bir süredir devam ediyordu bunu söylemeye. Şimdi bunu ben sordum. Yani Özgür Özel'e dedim ki şimdi siz bana diyebilirsiniz ki ya kardeşim niye video ile bir mülakat yapmadın? Çünkü dedim ya yoldaydı kendisi ve ancak öyle ulaşabildim. Telefonda konuştum, şimdi de size aktarıyorum. Yani e, sözlerime güvenin. E, güveniyorsunuz zaten biliyorum. Şimdi neden yani hangi programları iptal etmiş önce? Manisa'da Mesir Şenliği, Mesir Festivali. E, diyor ki çocukluktan beri kaçırdığım yok. İlk defa be, Cumhuriyet Halk Partili belediye e, döneminde yapılacaktı. Çok da önem veriyordum ama bu durumda diyor, yani İstanbul'da yeni gözaltılar varken benim festivalde olmam doğru olmazdı diyor. Aynı şekilde İzmir, İzmit'te de yarın İzmir'de özür dilerim İzmir'de Büyükşehir Belediyesi'nin körfez temizliği için dördüncü faz arıtma tesisinin açılış töreni varmış. Ona da katılamadım diyor. Şimdi aslında biz daha önce de Ekrem Başkan'la diyor şey yapmıştık. Görüşmemiz vardı. Depremi konuşacaktık. Üç konu vardı diyor. Depremi konuşacaktık. Bu Kanal İstanbul'u konuşacaktık ve kanıtlanamayan delil iddialarına karşı işte ne yapılması gerekir? E, bu iftiralar, itiraflar falan bunları konuşacaktık. Onun üstüne bu gözaltılar geldi. O yüzden e, ben de yüz yüze bir görüşeyim istedim diyor. Şimdi orada başka tabii hazır bulmuşken başka sorular da sordum. Esas turbun büyüğünü biraz şeyin sonuna saklayacağım. Çünkü şu söz önemli. Yani o sözü hangi bağlamda söylediği. Diyor ki, dedi ki e, Özgür Özel, benim Erdoğan'dan ne erken seçim ne de Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğünü dilenecek halim var. Dilenmiyoruz diyor. Biz meydan meydan, şehir şehir dolaşıyorum, halka anlatıyorum diyor. Halka anlatıyorum. Demokrasinin, özgürlüğün pazarlığı mı olur diyor. Pazarlık falan yapmıyoruz diyor. Bu neyin üzerine söylüyor? Medyada bir takım haberler çıktı. İşte tutuksuz yargılanma pazarlığı diyor ki ya biz baştan beri tutuksuz yargılansın diyoruz. Hatta diyoruz ki ya, yargılama da canlı yayınlansın. Yani hem e, savcılığın iddiaları hem de İmamoğlu'nun savunması canlı verilsin. E, halk da karşı şeyini versin, kararını versin kim doğru diye. E, hani bunu diyor bir pazarlık falan yapmıyoruz diyor. Hani hiçbir şekilde de geri adım atmayacağız diyor. Şimdi e, onun ayrıntılarına e, geleceğim. Şimdi bir konuşulan şey de var. Bu hafta çok yoğun bir programım e, var dedi. E, işte salı günü bütün milletvekilleriyle grup toplantısı yapmayacak e, Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grup Toplantısı. Onun yerine Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ da Biliyorsunuz Silivri cezaevinde. Onun duruşması var. Onun duruşmasında yanında olacağız dedi. Sonra bir gün sonra çarşamba günü Cem Aydın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanı, onun duruşması var. Orada da olacağız dedi. Sonra çarşamba günü Kanal İstanbul bölgesinde bir miting yapacağız dedi. Muhtemelen Bahçeşehir'de bir miting yapacağız dedi. Hatırlayacaksınız her hafta sonu bir şehirde, her e, hafta ortası da İstanbul'un bir ilçesinde. Aslında bu hafta sonu bir başka ilçeyi planlamışlar ama Kanal İstanbul şeyleri, çalışmaları yeniden başlayınca oraya almışlar. E, işte saydı yani bu şeyle Mersin'le beş mitingimiz oldu dedi. Malatya, Samsun, Yozgat, Ankara ve Mersin. Ee, bir dahaki haftada, hafta sonunda Konya'da yapmayı planlıyorlar. Konya'da tıpkı Yozgat gibi e, milliyetçi muhafazakar oyların çok yoğun olduğu bir yer. Yani bakalım orada da Yozgat'taki gibi bir gövde gösterisi e, yapacak mı Cumhuriyet Halk Partisi? bir Mayıs'a gelelim. bir Mayıs'ta e, biliyorsunuz şey... E, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Mühendis Mimar Odaları Birliği, Türk Tabipler Birliği dediler ki biz Kadıköy'de yapıyoruz. Çünkü Taksim'e çıkılacak mı çıkılmayacak mı diye bizim taleplerimiz, emekçilerin talepleri güme gidiyor. O kavga dövüş nedeniyle her taraf işte kuşatma altında filan. Biz oraya katılacağız dedi. Ama Türk İş'te ayrıca Kartal'da bir miting yapacak. Ona da katılacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri orada olacak dedi. Niye Taksim değil diye dedim. Çünkü bazı örgütler Taksim'de olsun mutlaka diyorlar. Çünkü sendikalar Taksim deseydi biz Taksim derdik dedi. Ama biz siyasi partiyiz. bir Mayıs'ta Emek ve Dayanışma Günü, İşçi Bayramı, bir siyasi partinin işçi sendikalarından rol çalması doğru olmazdı. O yüzden bizim güvendiğimiz sendikalar, örgütler Kadıköy dedi. Biz de Kadıköy'de olacağız ama Türk İş mitinginde de temsiliyetimiz olacak dedi. Gelelim gözaltılara. Bu gözaltılara. Şimdi söylediklerini ben size tekrar ediyorum. İki hafta kadar önce yandaş basında önce yüz kişi daha alınacak dediler. Sonra elliye düştü. Nitekim cumartesi sabahı elli üç gözaltı kararı çıktı. Şimdi bir şey söylüyor. Belki bir elli daha hazırlıyorlardır. elli kişi daha gözaltı. Burada hakikaten e, hani e, ekonomiyle falan da bağlantılı çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki bu gözaltına alma operasyonlarını dedi artık herhalde cumartesi sabahları yapacaklar dedi. Çünkü e, borsa kapalı, piyasalar az etkilensin diye kaygıları var dedi.
Şeyde hatırlayacaksınız, İmamoğlu gözaltına alındığında yine borsa kapalıydı. Fakat hala şey devam ediyordu. Vadeli işlemler e, borsası devam ediyordu. Oradan çökme oldu. Zaten hani e, onun öncesinde olsaydı çok daha ağır bir kayıp olacaktı. Şimdi diyor ki bunu da öğrendiler. Cumartesi sabahları bu işte kapılara gelmelere başlayacaklar. E, piyasa daha az etkilensin ümidiyle e, diyor. Devam ediyoruz. Bu diyor gözaltılar dördüncü e, fazdır. Birinci faz işte bu Çınar, Ladin, Meşe e, o odunları diyor takma isimli gizli tanıklarla delil üretmeye çalıştılar. O tutmadı diyor. İkinci fazda ak Parti döneminde, İstanbul'da ak Parti döneminde Büyükşehir Belediyesi ile çalışıp şimdi bakanlıkların ihalesine giden bazı müteahhitlerden yandaş tanık bulmaya çalıştılar diyor. Ama onların e, ifadelerinde de işte olduğunu duymuş, olduğunu görmüş filan gibi e, mışlı geçmiş zaman ifadeleri olunca o da e, tutmadı diyor. E, üçüncü fazda mevcut sanıklara baskı, tehdit, şantaj ve itiraf ve iftiralar almaktı diyor. Mesela şöyle, bunu son grup toplantısında da e, Mersin mitinginde de söyledi. Doktor muayenesine götürüyoruz diye sanığı alıyor diyor. Aa, sanık kendisini birden savcının karşısında buluyor ama avukatı yok. Avukatım nerede dediğinde diyor Özgür Özel, işte e, sana sen zaten avukatının yanında rahat konuşamıyorsun. Sen şimdi bizim istediğimiz gibi bir ifade ver. Yoksa sen dışarı çıkamazsın. Bak işte küçük çocuğum var, on yıl on beş yıl bunu göremezsin. Aileni göremezsin. Ekrem çıkarsan çıkamazsın filan diye Özgür Özel'in iddiaları bunlar. Size aktarıyorum. Sen bizim istediğimiz ifadeyi ver, buradan çık evine git diyorlar diyor. Yani Silivri'ye dönmene bile gerek yok filan. Herkesi avukatsız sorguya almaya çalışıyorlar. Bu bildiğimiz yani ilk çağlardan bile beri geçerli olan hukukun da dışında bir şey. Tamamen hukuksuzluk diyor. Bir etkin pişmanlık durumu çıktı. Onda da Ekrem Başkan'a bağlanan bir şey yok diyor. Şimdi bu dördüncü faz elli kişiyi daha deneyecekler. Bunlardan iftiralar ve itiraflar almaya çalışacaklar. Delil bulamadıkça deliriyorlar diyor Özgür Özel. Delil bulamadıkça deliriyorlar. Şimdi gelelim turbun büyüğüne. Hani herkes kullanıyor, biz de kullanalım. Turbun büyüğü heybede. Esas haberin can alıcı kısmı burada. Şimdi bu erken seçim tartışmaları var ya bir de. Hatırlayacaksınız, ben çok Özgür Özel'le çok böyle birebir e, mülakat yapan bir gazeteci değilim. Ama en son yaptığımdaki onu da önce e, sizlerle paylaşmıştım. Bu şeyi söylemişti meşhur. İşte Kasım iki bin yirmi beşe kadar erken seçim derse Erdoğan, biz de onu onaylarız. Kendisi de çıksın karşımıza, hatta Mart iki bin yirmi altıya kadar demişti. Ee, onu hatırlattım ben. O da dedi ki biz hala bulunduğumuz yerdeyiz. Ama bir de şey var. İşte hem Devlet Bahçeli seçim zamanında yapılacak dedi. Sonra e, M H P liderine yakın bir isim dediği bu Mümtazer Türken, Türköne'yi kastediyor. Cansu Çamlıbel'e T yirmi dörtte verdiği mülakatı kastediyor. E, ciddi iddiaları oldu diyor. O iddialar neydi? İşte e, şey Erdoğan bu şeyi P K K'nın silahsızlandırılması, terörsüz Türkiye sürecini tavsatacak. O zaman da Bahçeli erken seçime gitmek istiyor filan diye söylemişti. Şimdi ona da diyor ki AK Parti cephesinin ağır tahriki altında birkaç gün gecikmeli hafif bir yalanlama geldi M H P'den. Gerçek manada bir yalanlama kullandıkları sert ifadeleri, yalanlamada kullandıkları sert ifadeleri, hakaretleri, ağır üslubu biliyoruz diyor. Biz erken seçim konusunda aynı çizgideyiz. Türkiye bir an önce seçime gitmeli. İmamoğlu'nun adaylığı konusunda da aynı çizgideyiz diyor Özel. Cumhurbaşkanı adayımız içeride de olsa dışarıda da olsa Ekrem İmamoğlu'dur. Artık kendisinin dahi çekilme hakkı yoktur diyor adaylıktan. Halk onu aday görmek istiyor diyor. Yani İmamoğlu çekilmek istese de ne biz buna müsaade ederiz ne de kendisi böyle bir şey yapar ama buna da hakkı yoktur artık diyor. Şimdi gelelim şeye, e, hani başta da söyledim ya, böyle bir iddialar var. Hükümetle tutuksuz yargılama pazarlığı mı var diye. Diyor ki biz baştan beri zaten tutuksuz yargılansın diyoruz. Hatta duruşmalar canlı yayınlansın diyoruz. Dün Mersin'de Erdoğan'ı siyasi düelloya da çağırdım. Geleceğini sanmasam da çağırdım diyor. Öyle pazarlık falan yok. Varıp Erdoğan'dan erken seçim ya da İmamoğlu'nun özgürlüğünü dilenecek halim de yok. Tekrar edeyim mi burasını? Diyor ki öyle pazarlık falan yok. Varıp Erdoğan'dan erken seçim ya da İmamoğlu'nun özgürlüğünü dilenecek halim de yok. Demokrasinin, özgürlüğün pazarlığı mı olur? Ben üstüme düşeni yapıyorum. Benim üstüme düşen şehir şehir, meydan meydan dolaşıp halka gerçekleri anlatmak. Ona da devam edeceğiz. Geri adım atmak yok diyor Özgür Özel. Ee, bana kalırsa önemli sözler. Buradaki en önemli kısım, başlığa da çıkardık. Tekrar tekrar da verdik. Ben kimseden bir şey dilenmiyorum. Öz, İmamoğlu'nun özgürlüğü için de erken seçim için de pazarlık yapmıyoruz. Ama meydanlarda, şehirlerde bunun için bastırmaya devam edeceğiz diyor. Bir de işte bu e, imza kampanyası, e, orada on üç milyonu geçtiklerini söylüyor. Ona devam edeceklerini de söylüyor İmamoğlu'nun özgürlüğü için. Dolayısıyla pazarlık kapısını kapatmış durumda e, Özgür Özel. E, biz diyor meydanlarda konuşuyoruz ne konuşacaksak. E, ama diyor e, Erdoğan'ın şeyin Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin bizim kadar kararlı olduğunu da artık zannetmiyorum diyor. E, yine yaptığımız konuşmada. E, Dediğim gibi siz bağımsız basını, medyayı desteklemeye devam edin. Biz size güzel güzel haberleri vermeye devam edelim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.